Merhaba Geziname izleyicileri. Bugün Kayseri Selçuklu Müzesi'ndeyiz. Selçuklu uygarlığıyla ilgili ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Bakın bu da Selçuklu Yıldızı olarak adlediliyor. Merhamet, doğruluk, şükür, sadakat, cömertlik, sır tutma, sabır, şefkat. Burada Selçuklu'dan kalma bir sürü eserler mevcut. Ve eserler gerçekten harika görünüyor. Yapının güzelliği de harika gerçekten. Mutlaka sizler de Selçuklu eserlerinin yer aldığı bu müzeyi gezmeyi atlamayın. İyi seyirler Geziname'ye abone olmayı lütfen hatırlayın. Sevgiler.